Feridun müdür ver demiş. Ben ne diyeceğim? Sana dükkanı verdim gitti. Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Öldüm meraktan Feridun amca. Herkes iyi mi?
İyi kızım iyi.
Bir anda fırlayıp gidince... Barca ile ilgili bir şey mi?
İyi.
İyi mi o?
Bundan sonra daha iyi olacak. O adamı yakaladılar.
Na- nasıl, siz oraya mı gittiniz? Abim nerede, o iyi mi?
İyi, o da iyi. Anlatacağım, anlatacağım ama önce şu karnını doyuralım. Sabahtan beri açsın zaten.
Ben size bugün çok zahmet verdim. Ben artık eve gideyim.
Olmaz o da işi. Olur mu ya? Mahallemize geldin. Seni aç göndermem ben. Hele o havuç abim var ya, arkandan yıllarca konuşur durur. Hadi yürü.
Dükkanı kapatayım.
İyi kapat bakalım.
Dükkanımı açık bırakmayayım.
İyi yaparsın. Hadi.
Aa, inanmıyorum ya. Ay ne istemiş bu adam sizden? Bunca sene sonra manyak mı bu adam?
Yani gençken de manyaktı ama işte gençlik nereden bilelim.
Adam soğukkanlı evimizin içine kadar girdi ya. Kaan'ı filan sevdi, Nilüfer'i kurtardı. Aa, psikopat kendini yaralattı evde ya.
Asıl Barca'yı görecektin. Yani yıkıldı.
Niye, ne farkı var ki senden?
Size söylemedim yani söylemek istemedim korkarsınız diye. İşte, işte istemedim.
Neyi?
Yani işte söyleseydim tedirgin olurdunuz falan o yüzden. Yani.
Neyi M K C?
Hani biz Amerika'dan döndüğümüzde işte sen benimle konuşmuyordun, aramız biraz bozuktu. O yüzden sen annenin yanına gitmiştin ya hani Eskişehir'e.
Ee,
İşte o dönem Barca'nın eşini öldürdüler.
ne? Nasıl? Neden?
Demiray.
İnsan delirir ya.
Evet.
Siz bu ne yaptınız ki bu adama? Nasıl öldürdü karısını?
Ya orayı boş ver. Ha işte. Bitti.
Ah. Ya ben de adama evli misin, evlenince anlarsın falan gibi şeyler dedim ya. Ay dilim kopsaydı.
Ya nereden bileceksin? Boş ver.
Anne! Babam basket potası almış bana. Ne oluyor burada? Niye mutsuzsunuz siz?
Yok bir şey oğlum. Gel biraz üçlük atalım biz ha.
Anne, hemen gitmiyorsun değil mi?
Yani yemek söyledim.
Yerim öyle giderim o zaman Kaan, tamam mı?
Hadi bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Hadi. Çabuk. Fırla.
Ben annemi göndermeyeceğim bu gece.
Vallahi mı?
Sen karışma, var bazı planlarım.
Ben niye karışmıyorum?
Fazla heyecanlısın, bozuyorsun.
Abimin de sesi kötüydü. Haklı. İnsan nasıl kabullenir ki böyle bir şeyi?
Bak kızım, ben otuz yıllık görev hayatımda neler gördüm biliyor musun? İnsanlara şaşırmamayı öğrendim. İnsanların bu hayatta sıkışıp böyle zavallı, zavallı mahluklar olduğunu öğrendim. Plağı değiştirelim.
Geçmiş olsun.
Size de.
Oğlum, selam versene mahallemizin esnafına. Hı. Hoş geldin de kıza. İlyas'ın dükkanını kiraladı kıza.
Biz işteyken siz bayağı eğleniyorsunuz ha.
Ne sandın?
Sen olmayınca ben çok iyi oluyorum.
Allah bozmasın baba.
Oğlum hoş geldin de kıza ya. Allah Allah, aynı dayısı ya. Hödük müsün nesin ya?
Hayırlı olsun, sevindim.
Çok hızlı oldu. Hala inanamıyorum. Ne dersiniz? Yarın boyaya başlayabilir miyiz?
Köy yeri burası, her şey hallolur. Yarın git Nalburali'ye istediğin rengi seç. Akşama usta gelir halleder.
Süper. Siz beni nüfusunuza mı alsanız acaba? Hı?
O da olacak inşallah. O da olacak. <clears throat> Hadi hadi soğutma ye şunu. <clears throat> İyi misin sen?
Ben aslında dükkan çatı katında kalabilirim.
Olur mu öyle şey ya? İş aynı, ev aynı. Ha ev dedim de. Bizim öğretmenin tayini çıkmış. O gidene kadar bekleriz. Ondan sonra orayı sana tutarız.
Orası büyük baba.
Hoppala Allah Allah ya, Allah Allah ya. Kız hayatı boyunca tek başına mı yaşayacak? Oradan daha iyi yer bulamayız. Ne güzel bir yer işte. Git yarın bak oraya.
Baba bir baksın kız, belki sevmeyecek buraları.
Yok ya, ben anladım. Bu zaten en başından beri beni mahallede istemiyor. Evden de kovmuştu.
Hangi evde?
Yok bir şey baba.
Öyle utanırsın işte. Yanık evden.
Sen oraya baktın mı?
Ben bir ellerimi yıkayayım.
Bu kovdu işte sonra beni evden.
Abin sizden tedirgin olmayasınız diye saklamıştır.
Neyi?
Bak kızım, bizim burada çok canımız yandı. Barça'nın rahmetli eşini burada kaybettik.
Ne? Ben, ben, ben bilmiyordum, yoksa o kadar üstüne gitmezdim. Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Bana tatlı lazım Mehmet, tatlı.
Ya abi ya.
Hmm. Yer misin?
Yok.
Ne oldu?
Hiç öyle dükkan neler yapabiliriz diye konuşuyorduk.
Al bakayım bir çatal, kafan çalışsın o zaman. Yer misin?
Biz yaşlandık artık. Bize fazla geliyor.
Sen eski kurt. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.